Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli kardeşlerim. Efendim, <laughs> evet, birçok kardeşimizin hayalidir. Şöyle bir ev alalım, kiradan kurtulalım, başımızı sokacak bir evimiz olsun, öyle böyle olsun da yani yeter ki bir evimiz olsun. Bize gelen mesajlarda veya farklı efendim platformlarda bize ulaşan kardeşlerimizin bu isteklerini, muratlarını dile getirdiklerine ve bu konuda bizden dua tavsiyesi istediklerine birçok kez şahit olduk. Bunun için tesirli bir dua tertibinden bahsetmek istiyorum. Tılsımlı bir dua tertibinden, İhlas Suresi ile ev sahibi olma duasından bahsetmek istiyorum. Biraz zor, zor ama vallahi kısa sürede büyük mükafatlar geliyor. Ben şahit oldum. Birçok kimseye tavsiye ettim. Zaten benim şurada tavsiye ettiğim dualar daha evvel birçok insanlara tavsiye ettiğim, o insanların fayda görerek bana dönmüş olduğu dualar. Efendim biraz zor dedim ya hani, 40 bin İhlas-ı Şerifi okunarak yapılıyor bu. 40 bin İhlas. İhlas suresini 40 bin defa ev sahibi olma niyetiyle okuyoruz. Yani bunu bir günde okuyamazsın zaten tabii. Günlere bölebilirsin. Efendim işte her gün 500 okursun, her gün 1000 okursun, 40 günde bitirirsin yani. Her gün 2000 okursun, 20 günde bitirirsin. O senin artık okuma kuvvetine kalmış. Buna göre efendim okursun kendin. Belli bir süresi yok. Şu kadar süre içerisinde bitirilmesi lazım diye bir şart koşul yok. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, İhlas suresini ev sahibi olma niyeti ile 40 bin defa okuyoruz. Ev sahibi olma niyetimiz var ya, bu inşallah 40 bin ihlas bittikten sonra kısa süre içerisinde kişi ya ev sahibi oluyor ya da o denli büyük bir para eline geçiyor. Şahit oldum kaç defa. Ya hakikaten Allah güzel bir ev nasip ediyor, muradındaki gibi efendim, yahut da o evi alabilecek kadar büyük ev almasa bile büyük paraya efendim kavuşmuş oluyor. Hatta bak şu anda ekranda ben rica edeyim kardeşlerim versinler. Almanya'dan bir kardeşimin mesajını ben sizle paylaşmak istiyorum. Diyor ki İnşallah hocam diyor Rabbim ve Habibi, yani evvelden konuşmalarımız var ama ilk daha önce ben 40 bin ihlası tavsiye etmiştim ona da. Hocam diyor Rabbim ve Habibi sizden ebeden razı olsun. Kusura bakmayın demiş, sizi rahatsız ediyor olabilirim. Ama o ev için işlemlerinizin hazırlanması için dua bize acil lazım. Dardayız bu yüzden demiş. Rabbim sizden ebeden razı olsun. O 40 bin ihlası okuma duasını sizden almıştım. Instagram'dan demiş, yani görmüş. O ihlas biter bitmez bu ev bize nasip oldu inşallah diyor. Rabbimiz de hakkımızda hayırlı kılıp nasip eder demiş. İnşallah. Yani 40 bin ihlas oku demişiz. Hakikaten o ihlas biter bitmez diyor. Bak bu ev bize nasip oldu diyor. Bir evle alakalı. Ya subhanallah. Ya çok faydalı. Dediğim gibi kıymetli kardeşlerim, inanarak evet bir ev sahibi olma niyetiyle 40 bin ihlas okuyoruz. Allah'a iltica ediyoruz. Rabbim hayırlı ev nasip eylesin. İsteyen bütün kardeşlerimize kiradan kurtarsın inşallah diyelim. Allahümme amin.